Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlem eyyühe'l-aziz. Fıtrat-ı insaniyenin garip bir hali, gaflet zamanında letaif ile havâssın hükümlerini iltibas ile birbirine benzetip tefrik edemez. Mesela el ile gözü birbirine benzetip hizmetlerini ve vazifelerini tefrik edemeyen bir mecnun, yüksekte gözüyle gördüğü bir şeyi almak için elini uzatıyor. El gözün komşusu olduğu münasebetle onun yaptığı işi el de yapabilir zanneder. Kezalik insanı gafil, kendi şahsına ait edna, cüz'i bir tanzimden aciz olduğu halde gururuyla, hayaliyle Cenab-ı Hakk'ın efaline tahakküm ile el uzatıyor. Yine insanın fıtratında acip bir hal, insanın efradı arasında cismen ve sureten ayrılık varsa da pek azdır. Ama manen ve ruhen aralarında zerre ile şems arasındaki ayrılık kadar bir ayrılık vardır. Fakat sair hayvanat öyle değildir. Mesela balık ile kuş kıymet-i ruhiyece birbirine pek yakındırlar. En küçüğü en büyüğü gibidir. Çünkü insanın kuvve-i ruhiyesi tahdit edilmemiştir. Enaniyet ile o kadar aşağı düşerler ki zerreye müsavi olur. Ubudiyet ile de o kadar yükseğe çıkıyor ki iki cihanın güneşi olur. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi.
Fıtratı insaniyenin garip bir hali cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay yiğidim. İnsanın bedenindeki organlara karşılık ruhunda duygular ve latifeler vardır. Latife ne demek? Latife, kalp, akıl, vicdan gibi ruhun temel fonksiyonlarını icra eden manevi cihazlara denilir. Bu ders bir yönüyle de görmediğime inanmam diyenlere güzel bir cevaptır. İnanma bir kalp meselesidir. Görme ise duyu organlarından biridir. Görmediğine inanmayan kişi kalbin göreviyle gözün görevini birbirine karıştırmıştır. İnsan gözüyle ulaştığı şeye eliyle de ulaşmaya kalkıştığında nasıl hata ederse kalbin görevini göze veya akla yüklemeye çalıştığında da benzeri bir hataya düşer. Üstad Hazretleri 10. notada marifetullah'ın delillerini sayarken bir kısmının su gibi, bir kısmının hava gibi, bir kısmının nur gibi olduğunu bildiriyor.
Üçü de elle tutulmaz. Yani suda tutulmaz, havada tutulmaz, nurda tutulmaz diyor. Yani akıl her şeye kafi değil. %100 bir şeyi anladık mı, kalbe iş düşmedi mi o zaman aklın ihtiyarı kalmaz. İman gaybe aittir. İman gaybe yapılır. Elle de tutulsa, bu el akıl manasında kullanıyor burada. Burada akıl ile kalbin vazifeleri ayrı. Kalp bir hakikati görür. Onu elle tutulması dediği anlaması demektir. Ben bunu mutlaka anlayacağım dedi mi kalp görüyor ki Cenab-ı Hak mekandan münezzehtir. Her yerde hazır ve nazırdır. Akıl bunu anlamaya zorladı mı altından kalkamaz. Ancak bazı delillerle anlaşılır. Deliller de uzaktan baktırıyor. %100 delille inanılsaydı asr-ı saadette kafir kalmazdı. Ne kadar akli delil getirseniz getirin yine iş kalbe kalıyor. İman kalbe aittir, akla ait değil. Kalp birçok hakikatları görüyor. Mesela birçok şeyi insan vicdanen bilir. Vicdanen bildiği şey başkadır insanın. Gözle gördüğü başkadır, elle tuttuğu başkadır. Bunları karıştırmamak lazım. Adam diyor gözümle görmediğime inanmam. Halbuki gözün vazifesi başka, kalbin vazifesi başka. İnanmak kalbin vazifesi, görme gözün vazifesi, tatma dilin vazifesi. Bunları karıştırdın mı hataya düşersin. Her latifenin de bir görevi var. İman kalbin görevi, anlama aklın görevi, aczini, fakrini, haddini bilmek vicdanın görevi, hıfz etmek hafızanın görevi. Bunları karıştırmamak lazım. O ki görüyorum elle de tutarım diyor, tutamıyor. Buradan güneşi görüyoruz ama elimiz karşı çadıra ulaşmıyor. Burada elin tutmasından maksat aklın kavramasıdır. Akli delillerin iman etmeye kafi gelmesidir. Eğer öyle olsaydı Kur'an'ın o mucize beyanlarına ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın harika izahlarına karşı herkesin iman etmesi gerekirdi. Demek ki iman kalp meselesi. Kalbin iman etmesi için getirilen deliller su gibi aşikar da olsalar yine de bazı vehimler, zanlar, batıl inançlar, hisse kapılmalar o delili perdeler. El gözün komşusu olduğu münasebetle onun yaptığı işi el de yapabilir zanneder. Cümlesindeki el kelimesi aklı, göz ise kalbin basiretini temsil eder. İnsanın kalp gözüyle, basiret nazarıyla rahatlıkla gördüğü ve inandığı birçok hakikat vardır ki sadece akılla yürüyen kişiler onlara ulaşamazlar.
Cenab-ı Hakk'ın ef'aline tahakküm ile el uzatmak cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay yiğidim benim. Kaderin ince sırlarına, bela ve musibetlerin altında ne gibi derin hikmetler ve rahmetler olduğuna akıl erdiremeyen kimseler yersiz bir gururla ilahi icraatlar hakkında ileri geri konuşurlar. Tahakküm haşa haşa, böyle olması lazım, niye böyle oldu? Halbuki insan cüz'i bir tanzimden aciz. Evimizde 4 tane koltuk var, bir tane de perde var, onları tanzim edemiyoruz. Kalkıyoruz, kainattaki nizamı anlamaya çalışıyoruz. Anlamayınca da itiraza kalkıyoruz. Gafil insan böyle yapıyor. Niçin şu musibet şunun başına geldi? Allah'ın işini akıl almaz ki. Çünkü Allah'ın bütün sıfatları sonsuz. Aklımızın sıfatları sınırlı. Sonsuzu sınırlı anlamaz ki zaten. Hadisi kutsi var ya, belaların büyükleri peygamberlere geliyor. Akıl bunu nasıl anlasın şimdi? En sevgili kullar en çok sıkıntı çekiyorlar. Bize göre onların en iyi yaşamaları lazım. Bakıyorsun ki tersi oluyor. Firavun hükümdar oluyor. Musa Aleyhisselam onun raiyeti. Nasıl oluyor bu? Allah Allah, işte bunları akıl anlamaya zorladı mı kalkamaz altından. Çünkü akıl sınırlı, sınırlı olan şey sınırlı şeyi anlar. Allah'ın hikmeti sonsuz, rahmeti sonsuz, kudreti sonsuz. Akıl hiçbirini anlamaz bunların. Aklın işi hayret etmektir, hayran olmaktır, aczini bilmektir. Kalbin işi iman etmektir. Bunları karıştırmamak lazım birbirlerine. Dersimizin esas mesajı bu yani. Kainat için insanı ekber deniliyor. Bu küçük insan kendi bedenindeki her organın, her hücrenin, her faaliyetin ne kadar hikmetli olduğunu çok iyi bildiğine göre insan ekber olan kainatta cereyan eden ve onun his dünyasına, şahsı kanaatına ters düşen olaylara karşı hemen itiraz etmemeli yiğitlerim. Üstad Hazretlerinin ifadesiyle onlara tahakkümle el uzatmamalıdır. Aksi halde bu alemin ve içindeki faaliyetlerin seyrine mani olamayacağı gibi kendini de büyük bir tehlikeye atmış olur.
Manen ve ruhen zerre ile şems kadar ayrılık cümlesini açar mısın Gül dede?
Hay hay benim yiğidim. İki insan arasında maddeleri itibariyle çok büyük farklılıklar görülmez. Birisi diğerinden daha kilolu, daha kuvvetli yahut daha zengin olabilir.
Bu maddi farklılıklar manevi farklılık yanında çok küçük kalır. Üstadımızın şu cümlesi bunu çok güzel ortaya koyuyor. Bazı insan bir zerrede boğulur, bazısında da dünya boğulur. Bilindiği gibi büyük sermayenin karı da büyük olur, zararı da. İnsan en cami bir istidada sahip kılındığı için bu istidadını ve ondan doğan kabiliyetlerini müsbet sahalarda kullandığında manen çok terakki edebileceği gibi aynı sermayeyi dünya menfaatlerine, sefaate, dalalete sarf ettiğinde ise hayvandan çok aşağılara düşer.
Bu konuyu biraz daha açar mısın Gül Dede?
Hay hay yiğidim. Üstad Hazretleri insandaki kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliyenin sınırlandırılmadığını, böylece insanın nihayetsiz terakki ve tedenni edebileceğini beyan eder. Kuvve-i şehviye insanın menfaatlerini celp etme duygusudur. Para ve mal sevgisinden manevi makamlara iştiyak duymaya kadar her şey bu kuvve ile gerçekleşir. Kuvve-i gadebiye ise zararları def etme kuvvesidir. Bunun doğru kullanılmasıyla insan maddi ve manevi zararlardan sakınmış olarak hayatını huzur ve saadet içinde geçirebilir. Yanlış kullanılması halinde ise kendi nefsi ve menfaati için nice canlara acımasızca kıymakla akıl almaz zulümler de işleyebilir. Kuvve-i akliye ise insanın dünya ve ahiret işlerinde hikmetli ve faydalı hareket etmesini sağladığı gibi söz konusu iki kuvvenin de yine dengeli ve doğru kullanımına yardım eder. İşte bu üç kuvveyi de yaratılış gayelerine uygun olarak rıza ilahi dairesinde kullanan insanlar Allah'ın makbul kulları olarak iki cihan güneşi olan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olurlar. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.